Hepinize merhaba arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Ben Aytuğ. Bugün Top'ta Akali'ye karşı Teemo oynuyoruz. Maksimum lane hasarı ürünleriyle girdim. Bugün ekranda görüyorsunuzdur. 3 haftadır video çekmiyordum çünkü Ankara'daydım arkadaşlar. Hani bir haftadır video gelmiyor fakat ben 3 haftadır video çekmiyordum aslında. Stok videoydu. O attıklarım. 2 günde bir attıklarım. Fakat geri döndük. Instagram'dan takip edenler zaten görmüşlerdir. Ankara'daydım. Anca dönebildim. Aa, ne kadar kötü minyon yaptık. Neyse. Oto atak. Şu oto atak atamadık. Atlasın. Onun hasarı bitecek ki. Birazdan flashlarım belki. Oyun boz... Aha şey bende. Yapma, yapma, yapma. Ya Kha'Zix'in bende olduğunu biliyordum. Totem atmaya gidecektim fakat bir anda Akali'yi çıkartırım diye düşündüm. Kötü oldu. Şu minyonların XP'lerini alalım. Güzel. Hasarım yetmeyecek. Şu an Ignite atıp keser miyim diye düşündüm de hasarım yetmeyecek. Çünkü bu adamda büyük kalkanı var. Rünlerden büyük kalkanı girmiş. Biraz daha dökmem lazım. Güzel, güzel. Şu an 6 olsa daha iyi beni kesemez. Hani benim çok büyük bir hata yapmam lazım. Kuleden hit falan yemem lazım. Kha'Zix'i de gördük. Kesemez dedim de tekledi bu çocuk. Aynen, çok mantıklı.
Flashback.
Şu an 6 olsa daha iyi beni kesemez.
End of flashback.
Evet, 3 haftada paslanmışız arkadaşlar. Ben böyle tek yiyeceğimi düşünmüyordum. Adam bayağı güzel tekledi bizi. Ve takım da çok güzel bir şekilde kaybediyor. Benle beraber. Hani ben kaybettim, takımda kaybedince şu an pek bir umudumuz kalmıyor gibi gözüküyor. Bakalım belki toparlarız ya. Hemen pes etmek yok. Gerçekten şu oyuna şeyin gelmesi gerekiyor ya. Şu dayanıklık güncellemesi gelecekmiş. Onun gelmesi gerekiyor. Oh. Afiyet olsun paşam. Ne kadar güzel tek attın öyle. Bir de ekstra can değeri satın aldım. Ona rağmen içimden geçti. Ultisini bekleme süresi de çok kısa. Ha, ölüyor. Ultiyle bir şey yap.
Güzel. Sen de öl. Oh! Çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Şimdi artık oyunda bir sözümüz geçiyor arkadaşlar. Gene de Akali bizi tekleyebilir. Defansif olarak ekstra herhangi bir şey satın almadık. Buna göre oynamam lazım. Şu an artık genel olarak oyuna döndüm. Oyunda hasar atabilecek durumdayım ama Akali'yi hala kesecek durumda değilim. Buna dikkat edeceğiz. Akali çalıda pusuyor. %100 eminim. O yüzden ben burada Scuttle'ı alacağım. Üzerimde shutdown var. Akali o shutdown'ı isteyecek. Evet, çalıda pusuyormuş zaten. Aha, orada olay dönüyor. Akali ultiledi. Koşmam lazım oraya. Ne oldu? Oo, koşmam lazım falan da değil. Diana Yasuo kombosu çok, çok güçlü. Peki Kha'Zix nasıl çaldı vadiyi? W ile mi çaldı? 3 eşya Kha'Zix. Üzerime atlarsa beni minyonların arasında kesebilir mi? Çıkalım ya. Şu an benim 100 gold'a ihtiyacım var. Akali ölü. Karşı takımın hepsi midde. Buradan 100 gold alacağım. Şimdi oyun durumuna bakalım arkadaşlar. Oyun eşit ya şu an. Yasuo'da iki tane shutdown aldığı için oyun eşit diyebiliriz. Ki biz iyi durumdayız. Biz gayet iyi farmladık geriye düşmemize rağmen. Şu an takımlı olmam daha iyi sanırım. Ejder çıkacak. Topta da Akali yarıcan. Bir tane mantar atmıştım. Bir de minyonları tanklamış sanırım. Çok hasar yemek istemiyorum. Kha'Zix burada. Oo, wow. Annie flashlayabilir. Ben oraya ilerlemeyeceğim. Annie flashlayacak. Ölmeyeceğim de. Base'lemem lazım. Ya da biraz daha limit. Şuraya bir mantar atayım. Yapabileceğim en fazla bu kadar ya. Daha fazla zorlayamam. Takım ölecek orada. Ama mesela şu Kha'Zix'i keseriz. Atlayacak mı Akali? Bence atlar. Annie'ye flashlamak istiyorum. Flash değil mi ki o çocuğa? Q gelirse flashlarım. Yok, flashlamayacağım. Annie'de shutdown var. Annie daha önemli. Auto attack Q. Kha'Zix öldü değil mi? Kha'Zix?
Yapacak bir şey yok. Öleceğim. Bari mantar atayım. Kha'Zix nasıl ölmedi? Ben hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Kha'Zix'in ölmemesinin imkanı yoktu ya. O Sirşen o kadar koruyamamalıydı onu. Çarp falan attı sanırım şuraya bir yere. Kesinlikle ağır yara almam lazım. Kesinlikle. Bunu alsam belki Kha'Zix ölürdü. Ki orada Eni'ye flashlayıp flashlamamak arasında kaldım. Eni'nin verdiği shutdown o zaman 150 idi arkadaşlar. O yüzden emin olamadım. Belki ikisini de kesebilirim dedim. Kha'Zix'e auto attack Q atarım sonra Eni'ye dönerim diye de. Tatsız oldu. Şu kuleyi vermeyecek şekilde mantarımızı atalım. Sonra mid'e dönelim. Hayır. Ya inanamıyorum. Adam bizim jungle'a giriyor ya. Takım bir şey yapması lazım. Yasuo niye 1v2 atıyor? 1v2 de değil, 1v3. Yasuo Diana ile oynasa bile oyunu kazanabiliriz ya. Burada bir fight çıkacak. Bu fight'ı kaybedeceğiz ya. Aa, Diana çaldı. Güzel. Kha'Zix'in de ölmesi lazım. Güzel. Ignite attı. Güzel. Fakat arkada tüm takım ölmüş. Ejder aldık en azından. Güzel. Ama yok. Bir kişinin daha vurması gerekiyordu ya. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Bitti, olay dönüyor. En iyi kesmeleri lazım artık. Okey, güzel. Of, Ezreal da çok vuruyor. Bu arada bu adamlar büyü direnci de kasıyor ya. Benim işlikte en iyi almam lazım. İşliğe gideceğim doğrudan. Şu anlık şu ağır yara benim işimi görür. Kestiler mi onu? Aa, çok güzel. Ama öldüler. Void Staff'ın bitmesi lazım. Void biterse bu oyuna bir şeyler yapılabilir ya. Aha. Kestim.
Mükemmel. Panik, kaçış, her şey. Oh, oradan da asist aldık. Baron'a gidemeyiz, gidemeyiz, gidemeyiz. En azından ben gidemem. Bende shutdown var değil mi? Aha. Güzel, güzel, güzel. Worked, worked, worked. Flash'ımı kullanmak istemiyordum. Kullanmamam gayet güzel oldu. Bir base atıp Ejder'e gidelim diyeceğim. Ashe alır mı Ejder? Alır. Kimse gelmezse alır. Bizim ne almamız lazım şu an? Cosmic Drive alabiliriz. Zhonya alabiliriz. Zhonya güzel gider. Mükemmel bir comeback gelecek ya kazanırsak. Rabadon da alabiliriz aslında. Rabadon'a gold'um yetmez ki. Oyun şu an öyle bir seviyede. Geri çekilelim. Kha'Zix. Keserler. Birileri bir it atsa. Ashe'ten falan gelse. Çok da güzel baitlemiştik de. Neyse. Kalkanları da var ya. Şöyle yapacağız. Şunu sat. Shadow Flame alacağız. Hem büyü nüfuzu hem de kalkan kırma. Onu kesti Diana. Takım burada ne durumda? Mantar yemişler. Gayet güzel. Mükemmel hasar atıyoruz. Baron alabiliriz evet. Güzel. Çok güzel. Bizim çocuk fazlasını istiyor. Fazlası da çıkar bu arada. Şöyle vuralım o yarayı. Ye mantarı. Ye oto ata. Sen de öl. Seni de keselim bir. Mükemmel. Oyun biter. Bitmez mi? Minyonumuz yok. Kha'Zix 5 saniye doğuyor. Diana ekstra oynadı ya. Diana güzel oynadı. Evet. Kha'Zix'in geleceği bariz zaten. Takımla oynasam acaba tek yemeden yardım edebilir miyim takıma? Bence ederim. Kuleyi daha az alırız. O kuleye de diyor. Kha'Zix'in ultisi yok. Yok. Ultiyi yemeseydim bir ihtimal. Şu mavi alıp kaçalım biz buradan. Hatta Scuttle da alalım. Kaç gold kaldı? Az kaldı. Aslında benim şu mantarı patlatayım da. Şu kuşları da alayım. Benim azıcık minyon alıp item bitirmem lazım. Evet, takım fazla zorlayıp öldüler. Oyun mu bitti? All mid yapıp oyun bitirecekler. Base. Kaç saniye? 11.7 saniye. Nasıl tutacağım ben bu oyunu?
En azından mega minyonları yok. Farkındayım kanka. 3 stack'im var. 3 stack'im var. Bir tanesini şuraya atalım. Bakın iyi ki mantarları orada kullanmamışım mesela. Güzel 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 mahvettik. Tuttum ben burayı. Hepsi yarıcan. Hatta daha az. Olabilecek en iyi senaryo ya. O kuleyi tutmaya çalışsam ölebilirdim. Ölsem oyun biterdi doğrudan. Yapabileceğimin en iyisi buydu. Şimdi hepsinin canı azken bir şeyler denememiz gerekiyor. Şu an o an. Akali bizim red'e giriyor mesela. Yedi onu. Aa, love mi? Bu ejderi bizim almamız lazım. Aha. Adam sanatla. Ama arkadaşlar beni satmayın. Güzel. Kha'Zix'i tekleriz. Güzel. Güzel de ölürse güzel. Ölmedi mi? Oyun biter ayrıca. Base atmam lazım. Bizimkiler taradı orayı. Ben base atacağım. Kha'Zix 1 HP'ydi bu arada. Son gördüğümde. Ki ejderi çalmaya çalışacak. Bence Lulu'nun Yasuo'yla değil de Ashe'le oynaması gerekiyor. Okey. Ruhu aldık. Kha'Zix orada. Ashe öldü. Ya da double kill aldı. Mükemmel mükemmel. Oyun bitti. Bu nasıl bir comeback? Bu nasıl bir comeback gerçekten? Gerçi şu an daha bitmedi oyun. Ezreal ve Yuumi doğuyor. Ende yaşıyor. Yapmadık mı bir şey? Yapmadık sanırım. Elinden çekiniyoruz. Mantar var orada. Ashe'de ulti yok mu? Kesti. Mükemmel. Ta ne zaman koyduğum mantar kim bilir. İtem hasarlarına bakalım. Bununla 3137 vurmuşuz. Bununla 6000 vurmuşuz neredeyse. Bununla da 1K vurmuşuz arkadaşlar. Gayet iyi. Ya ben ana hesabımda kasmaya başlamadan önce sadece chill bir maç oynamak istemiştim. Elim biraz ısınsın diye plat hesaba girmiştim fakat hiç el ısındıran bir maç olmadı. Gerçi şimdi bundan daha da el ısındıran bir maç olamaz. Beni oynamaya zorluyor bu oyun. Ama olsun olsun, keyifle. Bir de kazanırsak tadından yenmez. Morello'yu bitirmek istiyorum. 183 gold kaldı. Yalnız orada mantarım var mı? Bir tane mantarım var. Akali kime atlayacak?
Tamam. Bitti oyun. Gel gel. Ah. Su basıyor bir de. Asla. Ben bu oyun vurduğumuz hasarı merak ediyorum ya. Belki Diana'dan az vurmuşuzdur ama bence çok güzel hasar attık. Gerçekten bakmak istiyorum. Oh, sonunda. Honor'u kesinlikle Diana'ya atıyoruz. Çocuk çok güzel oynadı. Güzel maçımızı kazandık. Bunlar yeni muhabbetler sanırım. Evet, hasar grafiğinde gerçekten güzel hasar atmışız. Kötü başlamış olmamıza rağmen. Fakat Diana hatta Ashe de çok güzel vurmuş. Gayet keyifli bir comeback'ti arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenseniz beğenmeyi ve devam için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.